TYT deneme 3'ün çözümlerindeyiz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0-10 saniye zaman aralığında aracın aldığı yol ve aracın yer değiştirmesinin büyüklüğü. Alınan yol ve yer değiştirmeyi hatırlayalım demiştik. Alınan yol V harfiyle gösteriliyor. Pardon, X harfiyle gösteriliyor. Yer değiştirme de X harfiyle gösteriliyor. İkisinin farkı neydi? Var mı söylemek isteyen? Yer değiştirme vektörel. Alınan yol skaler. Burada alınan yolu hesaplayacak olursak 10 metre konumundan 80 metre konumuna gelinmiş. Yani 70 metre burada yol alınmış. 80'den de 50'ye geri dönülmüş. 30 metrede burada yol alınmış. Toplam 100 metre yol alınmış. Yani alınan yol 100 oldu. Yer değiştirme. Yer değiştirme ise başlangıç konumuyla bitiş konumu arasındaki en kısa mesafe. Yani 10 ile 50 metreler arasındaki mesafe 40 metre. Yani cevap Edirne oldu. Yoksa bir sıkıntı, geçiyorum ikinci soruya. Sürtünmesi önemsiz yatay zeminde bulunan blok şekildeki gibi uygulanan F1, F2, F3 kuvvetlerinin etkisinde belirtilen ok yönünde hareket etmektedir. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinden hangileri fiziksel anlamda iş yapmaktadır? İş yapmak için koşul neydi? Hangi durumlarda iş yapılmış sayılıyordu?
Kuvvet doğrultusunda.
Bir cisme kuvvet etki etmesi ve cismin kuvvet doğrultusunda hareket etmesi gerekiyordu, değil mi? O zaman burada F3 kuvveti cisme etki ediyor ama kuvvet doğrultusunda hareket etmiyor cisim.
Evet hocam.
Ok yönünde hareket ediyor. Burada F3 kuvveti iş yapmıyor diyebilir miyiz?
Diyemeyiz hocam.
Neden? Bizim tanımımız neydi? Cisme kuvvet etki
Yani iş yapıyor.
edecekti. Kuvvet doğrultusunda da hareket ettirecekti. Ama burada kuvvet doğrultusunda hareket ettirmiyor.
Ama hocam ok yönünde ilerliyor. O da ona yani o da ona ters yönde etki ediyor.
<laughs> Kuvvet doğrultusunda hareket ettiriyor aslında. Yani kuvvet yönünde hareket ettirmiyor. Bunun yaptığı işe negatif iş deniyor, değil mi?
Yani bu da iş yapmış sayılıyor. Bunun yaptığı iş sadece negatif iş oluyor. Kuvvetin yönü ile hareket yönü zıtsa negatif iştir. F1 kuvvetine baktığımızda F1 kuvvetinin iki tane bileşeni var. Düşey ve yatay doğrultuda. Düşey doğrultudaki kuvveti bileşeni daha doğrusu iş yapmıyor. Çünkü bu yönde hareket etmiyor cisim. Ama yatay doğrultudaki bileşeni iş yapıyor. O yüzden F1 de iş yapmış sayıyoruz. Ama F2 düşey doğrultuda cismi hareket ettirmeyeceği için bu iş yapmış sayılmıyor. Yani F1 ve F3 D seçeneği. Geçiyorum. Esin hocam doğru. Aynı doğrultu. Ben bazen şey yapıyorum. Aynı doğrultu değil değil mi falan diyerek zarf atıyorum, ufak zarflar. Üçüncü sorudayız. Elif sıcaklığın 10 santigrat derece olduğu ortamda ısıl dengedeki seramik ve tahta zemine şekildeki gibi çıplak ayaklarıyla basıyor. Elif seramik zemine temas eden ayağının tahta zemine temas eden ayağına göre daha çok üşüdüğünü hissediyor. Bu durum 1-2-3 özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir? 1. Seramiğin sıcaklığının tahtanın sıcaklığından küçük olması. Doğru mu?
Hayır.
Neden? Belki öyledir. Nereden biliyoruz yani öyle olmadığını? Ya öyleyse? Burada ne diyor bakın? Sıcaklığın 10 santigrat derece olduğu ve ortamda ısıl dengedeki seramik bir tahta zemin diyor. Yani her ikisi ısıl dengede, ortamla ısıl dengedeyse bunların her ikisinin sıcaklığı da 10 santigrat derecedir. O yüzden burada sıcaklık farklıdır diyemeyiz. 2. Seramiğin ısısının tahtanın ısısından küçük olması. Böyle bir şey söylenebilir mi?
Hayır. Bir maddenin ısısından bahsedilemez.
Süpersin. Tek bir maddenin ısısından söz edilemez. Isı nedir? Sıcaklık alışverişidir, enerji alışverişidir. O yüzden böyle bir şey okuduğunuz an devamına gerek yok zaten. Hani mesela kaşığın ısısı, bardağın ısısı, onun ısısı, bunun ısısı, tek bir maddenin ısısı diye bir şey olmaz. 3. Tahtanın ısı iletim hızının seramiğin ısı iletim hızından küçük olması. Evet, olay zaten tamamen budur, bununla açıklanabilir. Cevabımız yalnız 3 oldu. Geçtim. Yatay zemindeki kesitleri şekildeki gibi olan K, L ve M cisimlerinin zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir. Buna göre K, L ve M cisimlerinin zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki. Sizden alayım, fikriniz nedir?
P eşittir G bölü S.
Basıncın formülünü söyledin. P eşittir G bölü S. Tamam. Buradaki basınç kuvvetleri eşittir söyleminden biz ne çıkartabiliriz?
Yani hepsi şöyle basınç kuvveti F eşittir G'di katılarda. O yüzden hepsinin şeyi aynı, kütlesi aynıymış.
Hı. Güzel. Ağırlığı aynıymış. Basınç kuvveti katılarda dediğin gibi aynen ağırlığa eşitlenebilir. Yani bunların ağırlığı G kadar denilebilir. O zaman bunun basıncı G bölü S. Bunun G bölü S, bunun G bölü 2S oldu. Yani daha küçük oldu diğerlerinden. Cevap da buradan Ceyhan çıktı. Geçiyorum. Beşinci soru, bir K lambası iç direnci önemsenmeyen bir üretici şekildeki gibi bağlandığında K lambasının üzerinden geçen akımın büyüklüğü I oluyor. K lambasıyla özdeş lambalar paralel olarak bağlandığında K lambasından geçen akımın lamba sayısı ile değişim grafiğini sormuş. Burada ne yapabiliriz? Hemen değer verebiliriz mesela. Önceki bir denemede de söylemişim. Ben genelde 6 değeri veririm diye. Çünkü 6 seri ve paralelde rahat bulunur. Buraya da 60 diyeyim. İlk durumda akım 10 oluyor bu durumda. Şimdi buraya bir tane paralel 6 lamba daha bağlarsam, direnci 6 olan bir lamba daha. Eşdeğer direnç 3 oluyor. O halde buradan gelen ana kol akımı 20 oluyor. Bu da 2'ye bölündüğü için yine her birinden 10 geçiyor. Yani i'nin ikinci durumunda da akım 10. Bir tane daha 6 bağlarsam eşdeğer direnç 6 bölü 3'ten 2 oluyor. Ana koldan gelen 30 oluyor. Bu gelen 30 da 3 parçaya ayrılacağı için yine her birinin üzerinden geçen 10 oluyor. O zaman ne oluyor? Akım lamba sayısına bağlı olarak değişmiyor. Hep sabit kalıyor. Yoksa soru geçiyorum. Seri bağlı olsaydı nasıl olurdu? Nasıl olurdu seri bağlı olsaydı? Eşdeğer direnç artardı. Eşdeğer direnç arttığı için de akım azalırdı. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Geçiyorum. Yani eşdeğer direnç için de hemen küçük bir örnek vereyim. Söyleyeyim hemen nasıl olurdu. Yine aynı değeri verdiğimizi düşünelim. Burası 60, burası 6 olduğunu düşünelim. İlk durumda geçen akım 10'du. Bir tane daha 6 bağlasaydık 12, ikinci durumda geçen 5 olurdu. Bir tane daha bağlasaydık 18, 60 bölü 18 olurdu. O da işte 6 ile sadeleştirdiğimiz zaman 10 bölü 3 olurdu. Burada bak yarıya düşüyor. Burada artık yarıdan daha az. Yani birazcık parabolik olurdu grafik. Doğrusal olmazdı.
Altıncı soru, fizik bilimi üzerinde çalışılan konular çok fazla olması nedeniyle daha derin araştırma ve çalışmalar yapabilmek için alt dallara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından biri değildir? Hangisi?
Kamyonet.
<laughs> Kamyonet. Aynen öyle. Baş harfler kamyonetti. K. Katal fiziği, A. Atom fiziği, M. Mekanik, Y. Yüksek enerji ve plazma fiziği, O. Optik, N. Nükleer fizik, E. Elektromanyetizma, T. Termodinamik. Astrofizik yok. Geçiyorum. Son sorumuz, eşit kuvvetlerle gerdirilmiş özdeş yaylarda oluşturulan K ve L dalgaları şekildeki gibidir. Dalgaların yayılma hızlarının oranı. Yay dalgalarındaki hız formülü nedir?
Karekök içerisinde F bölü mü.
Güzel. F bölü mü. Peki bu mü ne?
Mü yayın birim uzunluğunun kütlesi.
Çok güzel. Yani M bölü L. Bu formülü o zaman şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. F L bölü M. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Burada özdeş yaylar dediği için hepsinin mü'sü aynı. Eşit kuvvetlerle gerildiği için F'ler aynı. O zaman hızlar da birbirine eşit, oranı da 1 oldu. Evet, bugünlük bu kadardı TYT soruları.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Var mı benden?
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Yarın AYT denememiz var.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar cümleten.